Evet arkadaşlar, tekrar bu yayını devam ettiren e, bugün için yeni kuponlarım olacak. Tabii bu yayının bir de sonrası olacak. Onu da videoya ekleyeceğim. Şey, e, bunu sonraki videoya e, fark edeceksiniz, göreceksiniz. Orada tam detaylarıyla birçok şeyi anlatmış olacağım. Bugün için e, bugüne mahsus kuponlarımızı hazırladık. İlk başta yurt dışı bahisçilerimizle başlayalım. Yurt dışı bahisçilerimizle e, geçelim. üç tane maçım var yurt dışı bahisçilerimizle. Şimdi karışık bültenimizle yurt dışı bahisçilerimize önerebileceğim üç tane maç bu. Edinburgh Hamilton İskoç Kupası maçı bir buçuk üst. Cabinteely Athlone maçı toplam gol e, ev sahibine sıfır beş üst ve Zula e, Trujillanos maçı birinci yarı ev sahibine sıfır beş üst. bir nokta seksen beş oranıyla alt tarafta oynamış olduğum yer burası. Hemen orada da maçları gösterelim. Tabii ki dün vermiş olduğum kombinlere kadar hepsi tuttu. Sadece tek bir Cezayir Ligi'ndeki maç. Onda zaten bir sonraki videoda neden olduğunu, mesela nasıl bildiğimi <clears throat> görüp izleyeceksin. Faydalanmak istiyorsan gel buyur kardeşim. Orada detaylı anlatacağım. Ee, şimdi ilk maçımız İskoç Kupa maçı bir buçuk üst bu maçın geneliyle. Ayrıyetten Cabinteely Ablon, e, Athlone maçı ev sahibine sıfır beş üst. Ev sahibine sıfır beş üst. Ve son olarak da Zula maçı var. Venezuela Ligi'nden olması lazım. Birinci yarı Zula'ya toplam goller şey, yarılar kısmında birinci yarı Zula'nın kendisine sıfır beş üst. Toplam oran bir doksan yedi. Benim oynamış olduğum kupon burada. Tamam. Senin kendi önerilerinden var mı bizim kombinlerimizle ilgili bağdaşan ya da benim incelemem gereken, önermem gereken sizlere bir bakalım ona da.
Yurt dışı bahisçiler her zaman dediğim gibi çok şanslılar. Bir önceki, bir sonraki gelecek videoda bunun e, nitekim çok çok iyi anlayacaksınız. Bu videoyu hemen kısa tutacağım ki e, tamam, bunlara bakarız. Her maçı tek maç oynayabildikleri için gelelim bizim yurt içi abonelerimize. Bizim yurt içi abonelerimiz için de olayımız ayda on sekiz bin lira kazanmak mı istiyorsun kardeşim? İzle iki videomu anlarsın. on sekiz binlik reçeten burada.
Evet, tabii ki güzel bir rakam.
bin T L ile başlarsın. bin T L ile e, üç gün içinde çarkını iki bin dört yüz altmışa getirdiğinde kasanın bin T L'sini çekip e, geriye kalan rakamınla ilerlersin.
Şurada üç gün sonuna geldiği zaman çıkacaksınız hemen kasanızı. Tekrar geriye kalan rakamlarla devam edeceksiniz. Burada hepsini yazdık, çizdik, anlattık. Bunun için de zaten bir sonraki videomda eğer bunlardan da hizmet almak istiyorsanız gelin buyurun.
altı günün sonunda e, üç bin beş yüz üç bin altı yüz T L civarında, çünkü bu bir otuz beşi biz minimum olarak buraya söylüyoruz, veriyoruz.
Bir sonraki videomda tüm detayları, birçok şeyi anlatacağım. Neden kazanamıyorsun, neden kazanmak istemiyorsun, neden ee, e, birçok şeyi farklı görüyorsun diye orada detaylı olarak anlatacağım.
E, bir otuz beşi çevirebilmek için de altı günün sonunda direkt olarak e,
Bu video yetişsin diye hemen yapıyorum. Hemen başlığımıza geçelim.
yükseleceği için her gün aynı kalmayacağı için ortalama altı gün sonunda üç bin altı yüz T L para.
Yurt dışı abonelerimizi verdik. Ee, gelelim yurt içi abonelerimize.
on sekiz bin lira kazanmak istiyorsan da bu döngüyü beş defa yaptığında ayda on sekiz bin lira para demektir bu.
Bu hizmetler kısıtlı olacak bugün için.
Güzel bir rakam.
Ee,
Bir sonraki videomu dinlersen artık bunlardan da faydalanmanın yolunu göreceksin. <clears throat> Karışık bültenimizi gördünüz. Gelelim bugünkü bir elli kuponumuza. bir elli kuponumuz sol tarafta. Nefessiz maçı toplam gol bir buçuk üst. De Mag, e, Maglanes United Es, e, Espanola maçı bir buçuk üst bir nokta yirmi. Ve son maçım Dublin Dublin Wexford maçı bir buçuk üst bir nokta sıfır yedi bir nokta elli şey kuponum. Sağ tarafta da şu reçeteye ait. Buradaki bu reçeteye ait. Buradaki de buraya. Toplam oran bir nokta otuz sekiz. Tamam. Hemen videoyu yetiştirelim. Evet, bugün şu ikinci kanalımıza girip abone olmayı unutmayın. Bence açıklamalar kısmında, çünkü birçok önemli şeyi orada paylaşacağım çok yakında. Bilginiz olsun ee, diyorum. İkinci kanalımızın linki de açıklamalar kısmında olacak. Bir sonraki videomu da dinlerseniz net bir şekilde nasıl para kazanacağınızla ilgili tüm detayları orada göstermiş, anlatmış olacağım. Herkese bol şanslar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun.